Merhaba arkadaşlar, bugün kariyerimizin on yedinci bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde Hatayspor oynayacağız. Puan durumundan da görebileceğiniz üzere Hatayspor dördüncü ve eğer yenerse, yenerse elli puan yapacak. Hatay'ın elli puan yapmasının yanı sıra eğer Hatay yenerse bizim Trabzon'la olan farkımız da açılacak. O yüzden çok önemli bir maç oynuyoruz. Ve ben bunlara bunu vermek istiyorum da o yüzden bir değişikliğe gidelim. Yani takımdan yaş şöyle. Ajax maçını da düşünerek bazı hamleler yapmamız lazım. Valencia'yı bir kere ortaya alacağım. Giresun maçında da golünü atmıştı. Atilla çok yoruldu. Bu sefer de Serdar Kim Min-jae yapıp Kim Min-jae'yi iki maç üst üste oynatacağım. Ee, Konan'la Bustos da yansınlar. Bir de yok, Berisha yedeklerde kalsın. Crespo, Ferdi, yani yedeklerimde her şeyi dinlendireceğim. Osayi'nin yerine Gulbrand yok. Osayi'yi değil de Mesut'u da al ortaya, tamam mı? Pelkas'ın yerine Gulbrandsen, solda da Ferdi ile başlayacağım. Rossi yedekte kalsın. Gulbrandsen'i belki denerim çünkü. Hadi bakalım. Maça geçelim. Yani şöyle çok sakat bir takvim. İki Ajax maçının da birer hafta aralıklı olması, hatta haftasına olması daha doğrusu bizi biraz etkiledi. Şimdi Mesut'u bir penaltılarımızı kullanalım. Mesut Özil. Gol. Şuraya atarım ve atar. Hadi bakalım. Hatay maçı bizim için ciddi anlamda çok büyük bir önem taşıyor. Hadi bakalım, maç başladı. İnce Bustos. İnce Bustos. Yani yenersek dört puana indiriyoruz Trabzon'la aramızdaki farkı. Yenilirsek hem yedi puana çıkıyor hem de Hatayspor bizimle arasındaki puan farkını bir yapıyor. Bustos. Man diyecektim ama offside. Adekugbe. Sam Adekugbe oynadı. Kamara. Kamara'nın pası Traore. Traore. Kim Min-jae. Kim Min-jae'nin pası Bustos. Bustos'u verdi şimdi. Deniz. Man'dan önce Traore. Ribeiro. Ruben Ribeiro. Traore. Traore upuzun bir top. Konan. Serdar Kamara.
Traore, Ergün. Oo, Kamara çok tehlikeli bir top. Altay kurtardı, direkte patladı. Oo, orada bir karambol ve Altay'da kaldı top. Çok değişik bir hücum izledik. Abi biz niye burada şey yapamıyoruz? Traore, Serdar Keskin. Traore, Ribeiro, Semade Kube Altay. Semade Kube'nin vuruşunda Altay kurtarıyor burada. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ama ben bakmak istiyorum. Abi. Oo, çok iyi yerde Altay müdahale etmiş. Şimdi Traore. Man tuttun. Mesut. Mesut verdi pasını Valencia. Hadi Enner. Enner Valencia. Valencia olmadı. Ribeiro. Traore. Tuttum. Ya hoca hiçbir şey yok ama ya. Yok artık, adamlar yirmi gol yemişler. Ligin en az gol yiyen takımı en fazla gol atan takımına karşı oynayacak. Ribeiro. Valencia. Ulan Valencia ne yaptın? Kamara, Diouf. Diouf. İçeride aha. Konan'ın son anda müdahalesi Altay. Altay'dan şimdi Ferdi. Ferdi'nin pası Ozan. Ozan verdi pasını Bustos. Bustos da verdi. İçeride Man. Man'ın pası Mesut. Mesut'un pası Valencia, vurdurmadılar. Valencia'ya vurdurmadılar. Konan. İrfan Can. İrfan Can'ın pası Mesut Özil. Mesut Özil. bir sıfır. Öne geçiyoruz. Mesut Özil'in golü bir sıfır.
Fenerbahçe'nin golü
Mesut Özil. Abi şöyle anonslar. Biraz şurada gazlandırın ya. Ergün. Lobjanidze. Oo, Saba Lobjanidze. Lobjanidze içeri çıkardı. Allah'tan dışarı vurdu orada her kimse. Diouf galiba. Diouf Allah'tan dışarı nişanladın ya. Altay. Altay'ın pası şimdi. Ozan. Ozan'ın pası Mesut. Mesut da verdi Valencia. Enner Valencia. Enner. Enner çekti. Enner Valencia içeri girdi. Man. Man'a vurdurmadılar. Kamara. Ribeiro. Ribeiro. Diouf. Diouf'tan şimdi Ergün. Ergün'den şimdi Diouf. Diouf. Serdar aldı. Kim Min-jae? Konan. İrfan. İrfan'ın pası Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi çektin. Ferdi. Ah.
Şimdi Ergün. Aha Bustos. Ozan, İrfan Can, İrfan Can'ın pası. Valencia ve gol. Enner Valencia. iki sıfır yapıyoruz Hatayspor karşısında skoru. Güzel oldu bizim için. Haydi. Diouf. Diouf aldık. İrfan Can. İrfan Can'ın pası Mesut Özil'e geçmedi. Fatih. Kamil Ahmet Çörekçi. Traore. Traore. Diouf. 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 Ribeiro. Ribeiro dışarıda. Ruben Ribeiro'nun vuruşunda dışarıda top Altay. Konan. Ah. Traore. Diouf. Tutun şu adamı. Tutun şunu ama ya. Lovyanitse. Traore. Bravo, sen iyisin derken kaybettik. Çok kötü bir orta. Sam. Şimdi Man Hoca kırk beş artı birin de dördü oldu. Oynatma ya. Adekugbe şuradan atarsak Allah adaletsizlik ve kırk beş artı birin üzerinden beş dakika geçmesiyle beraber devre arasına gidiyoruz. Ben kadroyu değiştireceğim yani. Biraz şey odaklı. Sonraki maçı düşünecek hamleler yapmam lazım. Crespo'yu alacağım. Şey maçında gene Ajax maçında yine Osayi ile başlayacağım. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Konan'ın yerine Ferdi'yi deneyeceğim orada. Ferdi hani şeyde de oynadı ya. Gerçek hayatta da İsmail Hoca bir yere sol bek, sol bek olarak Ferdi'yi kullandı ya. Öyle bir şey deneyim, denemek istiyorum. Bir de Gulbrandsen'i de sola aldım. Adam zaten Hatay maçından Hatay maçına oynuyor. Traore. Ozan. Valencia. Valencia'dan Ozan Tufan. Ozan Tufan'ın pası. Man. Olmadı. Diouf'a doğru bir top Diouf. Kamara. Kamara. Kamara Altay. Altay uzun oynadı. Şimdi Gulbrandsen Ferdi. Gulbrandsen. Gulbrandsen.
Fredrik Gulbrandsen pasını da çıkardı ama Saki araya girdi. Fatih Ribeiro. Saki de geçti kaleci. Man al şunu. Man hadi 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 süpersiniz. Crespo ver kenara. Deniz. Man içeri çıkardı. Mesut Özil kaleci. Enner Valencia'ya vurdurmadılar. Ribeiro. Serdar al şunu. Ergün Traore. Oo. Tamam. Güzel şimdi. Ribeiro kullanacak. Ribeiro. Traore ve gol. Traore'nin golü. iki bir yapıyor Hatayspor durumu.
Hatayspor'un golü on yedi numara Adama Traore.
Ferdi. Gulbrandsen. Ergün, Ribeiro abi kapanmamız da lazım Diouf. Saint Louis Adekugbe. Sam. Senden şey Saint Louis. Saint Louis hayır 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 iki sıfırdan iki iki olmaz. Traore şimdi korneri kullanacak. Traore. Ferdi. Crespo. Haydi Mesut. Valencia. Ener. Valencia. Gulbrandsen. Lobjanidze. Saba Lobjanidze. Saba. Lobjanidze içeri çıkardı Kim Min-jae. Crespo. Frederick. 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 Frederick'in pası. Mesut. Mesut verdin. Man. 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 Deniz Man. Deniz Man. üç bir. Man çok güzel bir vuruş. Kaleciyi mağlup ediyor. Ben son yirmi dakikayı oynamayacağım. Sonuca geçelim direkt ve üç bir bitiyor. Serdar Zalai Serdar değişikliği dışında başarılı bir aksiyon yapmamış oyun. Güzel bir galibiyet oldu. En azından bir de puan farkını da indirdik. Tamam, Ferdi şey diyor herhalde. Görev verirsen sol bekte oynatırım hoca diyor. Daha da iyi olabilirsin diyelim. Pelkas ne diyor hocam? Açıkçası harika performans bekliyoruz. Berisha ne diyor? Sen hoca takım almadığı için çok üzgünüm. İlk başta takım her hafta oynamak istiyorsun değil mi? Kendini toparla.
Tamam. Ajax deplasman. Bir takım yönetiminden hani Man'ın yerine Osayi yapacağımı zaten söylemiştim. Zalai Mince oynayacağız. Hiç Tisserand'a dönemem. Tisserand'a hiç güvenmiyorum. Ozan'ın yerine şöyle sağlam bir Crespo çekebilirim aslında. Ozan çok yorulmuş. Fiziksel yani Ozan'ı en iyi kapatacak adam Crespo burada. O yüzden çekelim. Ee, tamam. Olympiakos maçına doğru geçelim. Ay, taktım gene kafayı. Olympiakos diyorum. Ajax maçına doğru geçiyoruz. Abi Ajax'a karşı yani çok da böyle yani biraz sakat bir skor iki bir yani. Adamlar bir atarsa uzatma, ikinciyi yerse gelir eleniriz. Hani Ajax'a zaten fazla fark yaratamazsın ki. Ajax Hollanda'nın çok uzun süredir şampiyon olan bir takımı. Deplasman golü kralı olsaydı yine bize yaramazdı. Şimdi en azından bir yersek
Besiktas.
bir yersek normalde deplasman kuralı olsaydı adamlar geçiyordu. Şimdi maç uzar. Johan Cruyff Arena'dayız.
Carlos Reyes is going to
Ajax stadında. Fenerbahçe Ajax. Hadi bakalım neler yapacağız. This is Amsterdam pankartını görüyorum. Vision Ajax. Ne anlam geliyor bilmiyorum. Hollanda Hollanda'm o kadar iyi değil. Daha hiç iyi değil. UEFA Avrupa Ligi müziğinden telif yemek istemiyorum. Ve maça geçelim. İlk maçın skoru iki birdi. Bakalım ikinci maçta ne yapacağız? Berghuis, Sebastian Haller. Haller. Sebastian Haller, Klaassen. Klaassen, Fabricio Bustos. Bustos'tan Mince. Mince'nin pası Zalai. Zalai'nin pası şimdi Rossi. Rossi. Rossi'nin pası İrfan Can. İrfan Can verdi pasını Konan. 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 Konan içeri çıkardı. Berisha.
Haller, Sebastian Haller, Sebastian Haller, Sebastian Haller. Oo! Yapma ya. Hem penaltı hem kırmızı. Bitti. Gitti, tur gitti. Benim kendi affedersiniz mallığım yüzünden tur... Aa, Haller direkte patladı. Tur gitti yani. Kendi ciddi diyorum mallığım yüzünden. Orada, orada adama kayan penaltı, Haller'e kayan mal kim? Ben. Kim Min-jae değil. Abi şuradan gol atıp ölümüne kapanmak istiyorum. Hadi Berisha. Haydi. Haydi. Kudüs. Timber. Crespo. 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 Şimdi. Daramy. Berghuis. Konan. Konan'ın pası Kudüs olmadı. Hiç iyi olmadı Mince'nin kırmızısı ya. Şimdi Zalai savun hani, hani bir de bir de Allah'tan şey yani Zalai'nin atıldığını düşünsene daha da kötü. Bas, Daramy. Şimdi ama adamlar çok adamla gelecekler. Daramy aldı içeriği, Konan, Crespo. Crespo pasını çıkardı Berisha, Alvarez, Sergio, Anthony, Berghuis. Oh. Aman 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 dikkat aman dikkat. Berghuis, Altay. Şimdi Crespo, Berisha ver. Oynadı Osayi. Bright Osayi Samuel. Osayi. Osayi. Berisha. Berisha. Çok iyi oldu bu. Çok iyi oldu bu. Hemen bir dakika. Ölümüne kapanış taktiğine geçeceğim. Ultra defansif. Defansif de değil. Buna işte ölümüne kapanış taktiği diyorum ben. Ee, Crespo stoperi alacağım. Pekas, Rossi, Berisha ileride tek. Şöyle bir şey yay gibi bir dizilişimiz oldu.
Antony. Yani beş üç bir oynayacağım. Bir de kapanış sistemini yapacağım. Çünkü hani buradan abi turu doksan dakikada koparmaları için üç gol lazım onlara. Hadi. Haydi Rossi. Bas Rossi. Oyna Rossi. Hadi Berisha. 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 Ulan. Berghuis Haller. Berghuis. Berghuis. Klaassen. Sebastian Haller. Klaassen. Savunma. Altay aldı. Rossi. Rossi'nin pası Berisha. Berisha pasını çıkardı İrfan Can. İrfan Can oynadı Rossi. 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 Rossi tek başına. Rossi Kudüs karşısında Rossi. Rossi. Onana. Rossi'nin vuruşunda topu çıkarıyor Onana. Şimdi İrfan Can. Ya zaten içeride üç kişi var, ne yapabilirler de. Onana. Timur. Bas. Bas'ın pası Daramy. Olsay tut şu adamı. Olsay tam yerinde bir müdahale, süpersin. Şimdi Berghuis korneri kullanacak. Berghuis, Antony. Antony Zalai. İrfan, İrfan, İrfan. Ya şunu yapmayın işte. Antony Crespo. Hocam kırk beş artı bir Klaassen Altay. Klaassen'in vuruşunda Altay kurtarıyor. Şimdi Berghuis gene korneri kullanacak. İrfan alamadık. Altay topu aldı ve böylelikle ilk devre bitiyor. bir sıfırlık üstünlüğümüz var Ajax'a karşı. Bir şey yapacağım. Pelkas veya Rossi'den birine çıkarmam lazım. Ya da bir şey, ama şu anda takım da sağlam oynuyor. Serdar Aziz'i aslında alabilirim ama cidden takım sağlam oynarken bozmak istemiyorum. Çünkü Rossi iyi. Pelkas ya çok bir şey yapamadı ama Pelkas'ın zaten orada yapması gereken şey pas atabilmek. Hadi bakalım Rossi Pelkas'la oynadı. Pelkas oynadı İrfan Can.
İrfan Can'ın pası Pelkas. Pelkas. Pelkas kaybetti. Klaassen. Sebastian Haller. Crespo. Faul yalnız bir de işin kötüsü UEFA maçlarında Kim Min-jae iki veya bir maçta ceza alacak. Yani son on altıyı kaçırma ihtimali var. O da büyük sıkıntı. Berghuis Altay. Ha, Kim Min-jae son altıyı, o son on altıyı kaçırırsa biz biteriz zaten. Bir maç kaçırırsa Serdar'la idare ederiz de. Daramy. Antony Altay. Altay şimdi Szalai. Atilla'dan Bustos. Bustos'un pası Osay. Osay'dan şimdi İrfan Can. Tek top. İrfan Can'dan Berisha. Mergim Berisha. Berisha çektim Berisha hadi. Ver Berisha. İrfan Can, İrfan Can. Ah, Berisha biraz daha geride olsa o topu alacak. Berghuis, Haller, Antony, Crespo, Berghuis, tutun şu adamı, süpersiniz. Crespo, Crespo'dan şimdi Rossi, Rossi'den Berisha, Bas, Berghuis, Klaassen, Haller, Sebastian Haller, Haller, Klaassen, Berghuis, Berghuis, Klaassen, Altay. Klaassen'in vuruşunda Altay.
Substitution.
Klaassen'in vuruşunda Altay çıkardı zaten. Offside'daymış. Haller.
Number
Fabricio Bustos. Danilo girdi, biri çıktı. Çıkan ismi göremedim. Dakikalar artık şu anda altmış ikiyi gösteriyor. Miguel Crespo. Crespo'dan şimdi Bustos, Bustos'un pası İrfan Can. İrfan Can en gerideki Szalai. Zalai'dan Konan.
İyi akşamlar.
Konan.
Altı numara.
Konan. Konan sürüyor. Sergio. Antony. Antony. Konan o tarafı bomboş bıraktı. Antony elini kolunu sallayarak geliyor resmen Antony. Antony geriye çıkardı. Klaassen Altay. Osayi. Savunma abi. Altay hayatının maçını oynuyor şu an. Bas. Osayi Samuel. Osayi Bas kaybetti. Bas. Aldım. Zalai. Hayır. Bu topu da Altay tutuyor. Altay. Konan. Yapma. Allah'tan Altay'ın kucağına. Fabricio Bustos, Bustos'tan Bright, Osayi Samuel, Osayi Samuel tek top İrfan Can. İrfan Can Kahveci, İrfan Can geriye oynadı. Osayi Samuel. Osayi içerideki bir şey gördü. Berisha biraz uzaklardan ama Onana. Berisha uzaktan vurdu. Topu Onana çıkardı. Pelkas. Pelkas kullandı korneri. Berisha'ya vurdurmadılar. Ne oldu? Out olması lazım aynen.
Onana. Kudüs. Bas. Bas. Daramy. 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 Altay. Pekas. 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 Ah, İrfan Can'ı çıkartamadı Danilo. Danilo. Danilo Klaassen. Top dışarıda.
Ajax heeft wisselen. Het veld verlatend nummer zes, Davy Klaassen.
Davy Klaassen.
Daarvoor in de plaats komt
Ryan Gravenberch değişikliği oluyor. Yani adamlar zaten zaten on kişiyiz.
Ryan Gravenberch.
Adamlar daha da üstümüze yüklenmek istiyor. Ben artık hani dayanamayacağım ve Pelkas'ı çıkartacağım. Şöyle yapacağım. Crespo gel. Pelkas Serdar Aziz yapacağım. Rossi de bitti. Rossi'nin yerine Ferdi, bir de İrfan Can'ın yerine Ozan Tufan. üç değişikliğimi birden. Bir dakika yok. Ferdi'nin yerine Valencia. on kişideyken sana koşan adam lazım. Ee, şöyle bir ileride bir küpümsü bir diziliş yaptık. Bakalım bizi nasıl etkileyecek bu diziliş. Değişiklikler bakalım yarayacak mı? Bir anda üç değişiklik birden yaptık. Belki de bir risk aldık ama Osayi, Crespo. Şimdi Crespo'nun yerine orta alanda mesela, yani Pelkas'ın yerine mesela Crespo, biraz daha böyle savunması olan bir adam var. Berghuis. Berghuis savunma. Savunmanın yerinde müdahalesi. Altay. Heh, Crespo. Konan. Konan çıkardın. Serdar. Serdar'a verdi Bustos. Bustos'un pası Osayi. Osayi artık dakikalar seksen sekizi gösteriyor. Osayi'nin pası. Enner Valencia. doksan artı iki geldi. Valencia pasını çıkardı. Ozan Tufan. Ozan Tufan'dan da Berisha. Berisha savunma. Evet, maç bitti. Berisha'nın kaybettiği toptan sonra inanılmaz bir galibiyet alıyoruz. Berisha'nın tek golü. on kişi Ajax'ı yendik. on kişi Ajax'ı yenmeyi başarıyoruz. Evet, işte deplasman tribünündeki taraftarlarımız görüntüdeydi. Mergim Berisha yirmi sekizde golünü attı. Ve Berisha'nın golü. Takım on kişi. bir sıfır galibiyet. Aynı zamanda turda geçiyoruz ve son on altı turundaki rakibimizi de bugün öğreneceğiz. Biraz daha topu adamlara verdik. Doğal olarak abi ne yapayım yani. Kim ince atılmış, ben takır takır hata mı çıkayım yani. İlk başta bir çıktım attım.
Zaten on kişi kaldıktan sonra bir tane Rossi ile vurdum.
Just a quick couple of questions.
Bir tane Berisha vurdum. İki tane şutum vardı. Genellikle savunma. Ne yazık ki Kim Min-jae kolay olmayacak. Kim Min-jae benim affedersiniz mallığım yüzünden atıldı zaten. Fakat önümüzdeki maça odaklanma zamanı, çok iyi bir savunma yaptık. Yani takım savunması. Sizce bu yıl ne kadar ilerleyeceksiniz? Bunu düşünmek için daha erken. Yani tabii ki de her takım gibi bir yani gidebileceğimin en iyisine gitmek istiyorum tabii ki herkes gibi ama bakalım.
Thank you for your time. I really appreciate that. That's all the questions.
Şimdi benim bildiğim UEFA eşleşmeleri bitti. Oo. Napoli ile eşleşiyoruz. Napoli ile eşleşiyoruz. Yani zaten seri maçı olarak çıkanlar katılıyordu ve belki de çıkabilecek en zor takım geldi. Vallahi diyorum çıkabilecek en zor takım geldi. Abi verseydin şuradan bir Midtjylland, sen de kurtulsaydın biz de kurtulsaydık ya. Ön eleme turunda ooo. Bir dakika bir dakika mevzu çıkacak. Şampiyonlar Ligi'ne geç. Juventus Real Sociedad'da eğleniyor. Liverpool geçiyor. Yani Liverpool burada, Juventus Real Sociedad'da eğleniyor Juventus. İşte bahsettiğim mevzu bu. Şimdi bir de Kasımpaşa maçı var. on yedinci sırada Kasımpaşa. Kasımpaşa'ya da bir risk alacağım, bile edeceğim. Ne olur doğru bir risk olsun. Lanet girsin. Öf. Olmadı bu ya. bir sıfır yenildik ve böylelikle herhalde Trabzon'da yedi puana çıkardı farkı. Aynen şu anda fark yedi puan arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın. Hoşça kalın.